Hoş geldiniz efendim. Bugün size Aslı Yatak Odası'nı anlatmak istiyorum. Ürünümüzün tamamı yüzde yüz M D F olup T S standartlarında akrilik boyası olan ikiye altmış genişliğinde, altmış yedi santim derinliğinde geniş iç hacmine sahip sağ sol kalınlaştırılmış dikmelerin bastığı alt kasası ile ömür boyu kullanabileceğiniz, sıkıldığınızda tekrar boyatabileceğiniz yüz elliye iki karyolası, şifonyeri ve iki adet komodini bulunmaktadır. Cebinizin ve evinizin dostu şık bir ürün. Evaç'ta kalın, sağlıklı kalın. Türkiye'nin en büyük online mağazası.